Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Nuri, Nuri ve Yıldıray Özel Channel'ın yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, Bu bölümde Survival'ın altıncı bölümüyle devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi bir maden faciası oldu Soma'da. Onun için videolara biraz ara verdim. Bugün çekmeye karar verdim. Ee, Şunu şöyle mi yapsak? Çünkü çok garibime geliyor sesim. Böyle iyi. Umarım iyidir. Neyse yirmide dursun işte bu. Girelim hemen de. En son bölümde Yıldıray'laydık. Bir ev yapmıştık bildiğiniz gibi. Burada da bitirmişiz bölümü. yirmi üç tane odun kömürümüz var. Biraz daha mı yapsak? Yalnız böylelikle odun da bitiyor. Dur neyse boş verin. Chest'imde bunlar var. Evet, e, şunları bir ilk temizleme aşamasını yapacağım. Temizleyeceğim. Ee, e, bugün e, Team Fortress iki videosunun e, e, çekebilirim. Ama belki az bir olasılık da elimden geldiğince çekmeye çalışacağım işte. Şunları bir atalım. Gereksiz şeyler. Hmm. Bu bölümde e, kısacası evet bir tane şey yapacağım. E, tahta kazma ve ardından e, madene ineceğim. <laughs> Kömür toplayacağım. E, bunun da sizin için bir anlamı vardır işte. Aynı Soma gibi. Ben de burada e, kömür toplayacağım da yalnız niye ikide bir atıyoruz biz? E, şöyle bir tane kazma yapalım. Şuraya koyalım ve gidelim. E, o. Neyse durun. E, şimdi bu pis buradaysa bunu bir alan. Hadi S I'ye alalım şöyle.
Sonunda biraz canavar öldürürsem X P toplarız da. Şurada skeleton var şimdi bize ok mok atacak. Ondan şöyle gizlice şuradaki zombiyi hedef alacağım ben. Mal bana da geliyor. Al lan. Gerizekalı zombi, al al. Ne oldu geldiğinde? Ya oha. Şerefsiz yavrusu. Ne hızlı. Sen de mi saldıracaksın? Neyse biz bir yatalım en iyisi. Gerekli X P'yi de topladık bence. Bak zehir. Allahu Ekber, zehirlendim. Hemen de uyu. Zehirlendim lan. Neyse kurtuluruz inşallah ondan da. Ki kurtulma olasılığımız yüksek. Hemen de madene gidelim ayrıca. Oh be, iyi oldu bu. Hadi madene gidelim. Benim açtığım maden nerede? Oo, ta ileride kaldı. Bu bölümün geneli madenle geçecek. İşte kazacağız edeceğiz. Ayrıca şunu bir peaceful alalım ki şimdi madenle de şu yaratıklarla ilgilenmeyelim. Kötü olur boş yere. Zaman kaybı. Aa, hadi. Derinliklere iniyoruz. Neyse boş ver işte. Tam da madeni simgeleyen işaret. Bir tane <laughs> sihir mi yapsaydım ki? Evet, gidelim. Maden bulmayı en çok ümit ettiğim maden yerleri işte. Maden demişken bir taş, kömür ve benzeri işte. Ama kömür bize gerçekten çok yarayacak yalnız. Ananı satayım. Of, bir de bu eksikti lan. Hazırlıksız giydik madene bir de. Üf, yapacağımızı yaptık yine biz. Neyse yedinci bu bölüm uzun sürebilir. Ee, çünkü tekrardan gidip bir de Aa, pardon, doğru ya. Onu şöyle yapacağız. Bunları koy. Ee, yanılmıyorsam şöyle oluyordu. İşte böyle. Şimdi çubuk bitti. Ama Allah'tan işte bu var. Bu çok iyi oldu bizim için. Ya al oğlum, üf, ne oluyor şimdi tek. Şöyle dağıt. otuz iki tane çok iyi. Hatta fazla da diyebiliriz. otuz iki. Ve ben buradaki e, crafting table'ı iyi ki de yapmışım. İhtiyaçlarımı karşılıyor. Hmm, şöyle bir kazdığımızda iyi bir şey çıkar mı? Su mu akıyor lan? Herhalde su akıyor da. Neyse boş ver. Kaz sen. Pam pam. Bildiğiniz gibi. Evet, biraz sustum kaldım. Şimdi ne bileyim işte kazarken konuşmak. Bu şekilde sadece kırk torch oldu şu an. Kapan lan sen de ikide bir böyle diyorsun. Evet. Back to game. Oraya değil şuraya koyalım. Hmm, Aslında bu survival bölümleri ben elmas bulana kadar, e, elmas bulana kadar, evet yanlış duymadınız. E, işte o kadar bir süre zarfı içinde çekeceğim dedim ancak hiç belli olmaz. Ya sıkılıp da bitirebilirim bu seriyi. Ya benim şu anki karakterim, karakterim demişim. Bu konudaki kraterim işte otuz bölümlük olması e, dışında hiçbir şey. Elması da vazgeçtim yani, çıkarsa iyi olur ama çıkmazsa da sorun değil. Sonuçta bir sınır var. Ve o sınır bittiğinde survival sona erecek. Creative'de bina yapımına devam falan. Öyle şeyler gelebilir. Time for Trees iki gelebilir. Ayrıca oha. Dur lan, ne oldu böyle? Çok garip. Ha burası da şeymiş. Nesi garip bunun? Kaza kaza. Neyse kapat şurayı lan. Neredeydi ora? Ha. Oha, gözümün önünde demir varmış. Ben nasıl göremedim bunu? Ya kır şunu, kır. Vay vay, demir var lan. Gir şunun içine. Huhu, harika. Çok iyi oldu lan. Dört tane demir bulduk şu anlık. Daha çok gelir inşallah. Biraz yere doğru kazalım. Yerde daha çok kömür bulunuyor. Ya da değerli taşlar. Oha. Oha, daha devam ediyor lan. Çok iyi. Yani biraz bereketli bir gün oldu. Çok iyi oldu lan. on iki, on iki. Vay be. Çok iyi. Evet, devam edelim. Bu bölüm uzayabilir gerçekten. Ama şu anlık istediğimi tam olarak alamadım. Ben kömür istiyordum ya da vazgeçtim. Ben demir istiyorum değil mi? Oha ama çok güzel lan. Bolluk bereket. Başka bir şey değil, bolluk ve bereket. Yalnız biraz fazla abarttık ha. İyi de abicim, bizim suçumuz ne lan, biz kazıyoruz. Demir bize geliyor.
Aha, iki saniyede. E tabi o kadar da değil de canım benim. İşte biraz kazdık, bu demir kazmanın da gücü azaldı süresi. Ayrıca e, demişken bu videodan hemen sonra canlı yayını ile e, haftalık değerlendirme, öyle bir canlı yayın olacak. Tabi büyük bir kanal değiliz. E, yine de haftalık değerlendirme olarak kötü gelmedi. Videolar kötü gelmedi. En azından izlenme biraz oldu yani. yüz seksen altı idi. Pardon, yüz seksen iki idi, yüz doksan üç oldu. Daha ne kadar olmuş bilmiyorum. Tabi bu benim kanalım yapısında iyi bir beceri. Ee, diğer kanallarla çalıştığında bu bile iyi en azından. Ve ayrıca e, maden maceramız bu kadar herhalde. Kömürsüz odun kömürü var. O ihtiyaçlarımı karşılar mı yeterli bir şekilde bilmiyorum ama şimdi bolluk bereket, evet. Neyse buradan bir çıkalım. Çık. Şöyle. Evet, burası o yerse tamam. Burası çıkmaz. Doğru ya. O zaman ha şura doğru ya, dur. O, buradan tek yol böyle değil tabi, böyle de. Evet, bura. Çok rahat bir şekilde bulduk. İki saniye e, videoyu bir durduracağım. Daha doğrusu böyle kalacak. Bir saniye arkadaşlar. Evet, tekrardan geldim. Bir işim çıktı ondan.
Akşam olmuş mudur ki lan? Yalnız ben ne yaptım ha? Yani sayılır, biraz sonra akşam olacak. Vay, nasıl bir şekil almıştı bu? Şu otlar yüzünden flamengo gibi gözüktü. Flamengo değil, flamingo. Öl. Neyse. Ay köy. Artık bu köye nadir geleceğim. Nedeni tabii ki de yeni bir evim var. Yıldıray'la yaptığımız. Bir önceki bölümde o da beşinci bölümde. İzlemeyi unutmayın. İzlemeyenler tabii. Oy. Gerekli şeyleri yapıp ben burada da videoyu bitireceğim. Tabii. Öbüründe de e, odun kömürü yapmayı de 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 niye şöyle oluyor mu ki? Ama doğru ya, şeye gerek, odun gerek. O burada var mı? Biraz ağaç keselim. Bu kadar basit. Ladinleri denesem mi ki diyorum. Ladin'den oluyor mu ki? Yani onu bilmiyorum ben, Ladin'den oluyor mu olmuyor mu? Doğrusu itiraf edeyim. Şu ağacı da keseyim, bitireyim şu ağaç kesme işini.
Yumruğu ağzına bir geçiririm. Baltayı daha doğrusu işte, ama izlediğim bir Vine'da gördüğüm şey espri işte. Yani neyse, devam edelim. Hoy. Oldu mu bu? Son iki tane kalmış. Hoş, hoş, hoş. Bu da sonuncu. Evet, bolluk bereket sonucunda yaptığımız iron, yani yaptığımız değil de bulduğumuz ironlar işte. Biraz da şunu yapayım. Ironlar ile şöyle mi oluyordu lan? Şöyle mi oluyordu? Yalnız işte yapacağım iş böyle değil de nasıl yapamam? Daha birinci ev çamı için de şey gerekti değil mi? Neyse boşver. Bu dursun böyle bir. Ee, şu. Oha. Neyse cam var. Lan cam yok mu? Bir cam sorunu çıktı. Bir tane yeter. Hala ateşi yanıyor şu an. Neyse bu olana kadar şuraya cam koyalım. İşte eşyalarımızı yenileyelim. Acaba ben böyle bir şey nasıl yapabilirim ya? Nasıl unuturum ben?
Hmm. E, herhalde bir oha dur. Bu muydu ya? Oy. Uhu, bir tane yaptım. Daha ulan ım, şöylesi de birisi yapar. Pantolon yaptı. Neyse boş verin onu, ben sonra yaparım. Biliyorum da aklımdan çıkmış işte. Ee, şunu burada bir şey olmuyordu da şu oluyor değil mi? Nedense bunu yediğimizde zehirlenme olasılığı yüzde doksan. otuz tane odun kömürü ve toplamda kırk odun kömürümüz oldu. Evet, burada da bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz yorum, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı ve benzerini yapmayı da hiç unutmayınız. Ee, eğer herhangi bir e, düşünceniz varsa yoruma yazınız. Ee, başka da şu anlık diyeceklerim bu kadar. Aklıma bir şey geliyor da sanki söyleyemiyorum gibi. Neyse. Ee, şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki Survival bölümünde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Ee, kendinize iyi bakın. İyi günler.